Gidip feedback alın. Feedback ama bu şekilde alınmaz. Feedback yarışma alanında podyumdan iniyor adam. Derecesini almış gidiyor hakemin yanına. Oradaki 200 tane model gibi hakeme bunu soruyor. Adam zaten 1 milyon olmuş. Götünden soluyor herif. Orada işiyle meşgul olurken sen adama gidiyorsun. O 200 kişiden bir kişisin. Adama feedback alıyorsun. Feedback öyle alınmaz. Adama gidersin dersin ki yarışma bitiminde sizin bir saatinizi veya 20 dakikanızı veya 30 dakikanızı rica ediyorum. Ücretiniz ne kadar? Sizi odama davet ediyorum. Ya da bir tane oda tutarsın. Gidersin ya da otelin spor salonuna götürürsün varsa eğer. Yarışmanın olduğu yerde, etkinliğin, şovun olduğu yerde. Orada adama ücretini verirsin. 1000 dolar, 1500 dolar, 2000 dolar, 5000 dolar neyse. Tamam mı? Gidersin feedback'ini alırsın. Ama bunların yapmış olduğu ne biliyor musun? Bakkal hesabı. Adam gidiyor, podyumdan iniyor. Sonra para verdik. Adamın çünkü orada onu söylemesi gerektiğini düşünüyor. Yok ki böyle bir şey. Feedback almak, gidersin adamın yanına, parasını ödersin, parasıyla beraber hizmet alırsın. Feedback budur.